Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, hoş geldiniz yayınımıza. E, siyasetin gündemi yoğun. Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin yeniden kurulması siyaset gündemine bomba gibi düştü diyebiliriz. Çok konuşuldu. E, parti neden yeniden kuruldu? Kimler kurdu? E, özellikle Kılıçdaroğlu'na yakın olduğu iddia edilen isimlerin partiyi kurduğuna ilişkin e, söylenenler de elbette dikkat çekti. Kurucular Kurulu belli oldu, Genel Başkan belli oldu. Parti tarafından gelen açıklamalar da var. Bugün konuşacağız. Konuğumuz Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
E, şimdi ilk olarak dediğim gibi bir genel başkan e, var, belli oldu. Film yapımcısı ve sinemacı Burak Çelik. Bunun yanında Kurucular Kurulu da e, yine duyuruldu. E, önce şuradan başlayalım dilerseniz. O isimler arasında e, size tanıdık gelen, dikkat çeken biri oldu mu?
Doğrusu olmadı. Ben de e, benim meslek yaşamım Solda Birlik e, haberleriyle ve Solda Birlik tartışmalarıyla geçti. E, sizlerin e, doğal olarak yani e, meslekte olmadığınız dönemler, işte bin dokuz yüz doksanlardan itibaren, hatta ne doksanları, seksenlerden itibaren biz Solda Birlik haberleri, Solda Birlik yazıları yazdık. bin dokuz yüz seksen üç seçimleri, seksen dört genel seçimleri, seksen altı ara seçimleri, seksen yedi genel seçimleri, doksan birdeki o büyük değişim, e, soldaki üç parti, dört parti, onu üçe indir, ikiye indir derken meslek yaşamımız bunlarla geçti İrem Hanım. Ve şimdi e, gerçekten ben de birkaç gündür şöyle düşünüyorum. Siyasi tarihimizde bu da oldu. Faili meçhul bir parti kuruldu. Şimdi bu görünen kişiler e, eğer gerçekten hani e, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'yi kurdularsa ve bir nebze saygıları varsa, bir nebze siyasete e, bir renk katmak üzere bir ne bileyim bir karşılık görmek istiyorlarsa bu partiyi kuranlara bilgi vermeleri gerekmez mi? Bir bu partide geçmişte e, biri olmasa ötekine emeği olan bir kişiye ya biz kuruyoruz e, ve şöyle geliyoruz demez mi? E, iki gündür beni kimi Anadolu illerinden, örneğin Çankırı'dan diyor ki ben Çankırı S H P'nin bir nolu üyesiyim diyor. Üyesiydim diyor. Bir nolu üyesiydim. Nereden çıktı diyor. Yani hiçbir yerde hiç kimsenin e, doğruda haberinin olmadığı bir durum. Hakikaten e, genel başkanda bir film e, sektörüyle uğraştığı, film çektiği e, anlaşılıyor. Hakikaten tam bir film.
Peki, şimdi
Tam bir film.
son Genel Başkan Murat Karayalçın'dan da aslında bir açıklama geldi. Bu gündem, partinin kurulması gündeme geldiğinde onun da söylediği üzere diyor ki biz bu partiyi birlikte feshedip Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmışken bizlerin haberi olmadan partinin yeniden kurulması da meşru değildir dedi. Hemen bu bilginin üzerine şunu sorayım şimdi. Geçmişte Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin yasaklı olduğu bir dönemde bir boşluğu doldurmak üzere aslında bir ihtiyaçtan da kurulduğunu biliyoruz. Şu anda böyle bir ihtiyaç var mı?
Şöyle, kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Şimdi konuyu açtınız İrem Hanım. Yeni kuşaklara hani çok da baymadan, hani tarihe boğmadan e, aktarmak isterim. Şimdi on iki Eylül darbesinden sonra çok partili hayatı geçerken on iki Eylül rejimi e, bütün partiler kurulabilir ama seçime girip girmeyeceğini ben karar vereceğim dedi. Böylece örneğin işte e, Demirel'e yakın kişiler bir parti kurdular. Hayır, böyle parti kurulamaz dediler. İşte e, C H P yakın kişiler SODEP'i kurdular. So, adı, önceki adı SODEP'ti. E, Erdal İnönü işte. Hayır, siz seçime giremezsiniz dediler. Halkçı Parti kuruldu, girebilir dediler. Şimdi e, bütün zaten onun sancılarını bugün bile yaşıyoruz İrem Hanım. Bugün bile yaşıyoruz. Çünkü seçime gireme alınmayanlar daha aktif ve daha yoğun siyasetçiydi. İyilik kötülük demeyeyim, hakaret olur. E, girenler daha bir iktidarın, daha doğrusu on iki Eylül yönetiminin kabul ettiği kişilerdi. Böyle bir garabet doğdu. Sonra SODEP'le Halkçı Parti birleşti ve S H P oldu. S H P de bir birleşmenin ürünü.
Hı hı hı.
Bir birleşmenin ürünü. Sonra e, S H P ile C H P birleşti, C H P oldu. S H P kadroları C H P'ye katıldılar. Ve bütün bunlar, ben bir, bir, bir iki dakikayı sığdırdık ama inanın bir ömür insanlar birbirini kırdı. Kişisel hırslar öne geçti, geride kaldı. E, kimileri gerçekten iki üç tane genel başkanın her birinin bu işi hakkıyla yapabileceği bir tabloda sadece birinin genel başkan olması benimsendi, ötekiler küstü. Böyle süreçlerden sonra şimdi nihayet e, solun C H P çatısı altında birleştiği, e, C H P'nin de solunda sosyalist sol diye diyebileceğimiz partiler oluştu ki aklın yolu budur zaten. Ama merkez solun tek çatı altında olduğu bir sürece girdik. Ve bu süreçte otuz bir Mart zaferi elde edildi. Bence otuz bir Mart'ta tarihin akışı değişti. Şimdi yanıtı aradığımız soru ne biliyor musunuz? Bu akışı kim yönetecek? Ve bu akışı nasıl yönetecek? Şimdi bunlar gündemdeyken yeni bir bakış, yeni bir parti.
Hı hı.
Kim kurdu? Faili meçhul. Bir hafta sonra kurucusunu öğrendik. Kurucular Kurulu kim? Yani şimdi Kurucular Kurulu belki de birbirini tanımıyordur ha, söyleyeyim size. Aa sen de mi kurucusun? Adınız neydi? S H P kurucusu. Sizin ben de aa demek ki aynı partiyi kurmuşsunuz diyecekleri Aziz Nesinlik bir tabloyla karşı karşıyayız. Benim bazı tahminlerim var, erken buluyorum. Onları şimdi söylemeyeceğim.
Tamam, sormayacağım ben de o halde.
Ama benim bazı Evet.
Zaten siz de yıllardır bu siyasetin içinde olan bir isim olarak size de tanıdık gelmemesi elbette çok ilginç. Şimdi bu şaibelerde tabii belli iddialara sebep oluyor. E, işte bir kesim dedi ki bu aslında Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin bir girişimi dedi. Bir kesim dedi ki otuz bir Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi bir zafer elde etti. Dolayısıyla iktidar tarafından, iktidar bloğundan bu zaferi baltalayacak ya da bu oyları bölecek bir girişim yapılıyor şeklinde. Siz bu iddialara katılıyor musunuz?
Şöyle biraz daha genel bir cevap vereceğim. Aslında benim kimi e, güçlü tahminlerimi siz e, e, olasılıklar olarak sıralamış oldunuz ama bazı bilgilere dayalı olarak kısa bir süre içinde daha net konuşabileceğiz bu konuyu. Ama bu iktidarın hedefi şu İrem Hanım. Çok partili tek adam rejimi. Ne demek diyeceksiniz? Tabii bize yabancı. Ama örneğin bu komşumuz Suriye'de var, Mısır'da var. Devlet başkanı tek ama parti çok. Mesela Suriye'de Çiftçi Partisi var, İşçi Partisi var, İşte Memur Partisi var. Her birine parti kurdurmuş Esad. E, katılın, görüşlerinizi verelim. Parlamentoda beş tane sandalye verelim. E, yöneten tek olsun. Buna fiilen çok partili tek adam rejimi demek mümkün. Türkiye'de bu tutar mı tutmaz mı ayrı konu. Ama ben şu anda e, yanılmıyorsam yüz otuz kadar küsuratı olabilir e, parti var Türkiye'de. E, kurulmuş İçişleri Bakanlığı'nın evet bu partidir dediği parti var. Biliyorsunuz bunların seçime katılma yeterliği seçime işte seçim takvimi belli olduktan sonra kontrol ediliyor ve Yargıtay tarafından açıklanıyor. Şu partiler evet partidir, faaliyet gösterebilir ama katılamaz deniyor. Onun koşulu da biliyorsunuz üçte birden fazla ilde örgütlenmek, üçte birden fazla ilçede örgütlenmek falan. Şimdi ben iktidarın kurdurduğu on kadar parti biliyorum. Ocak Partisi'nden Genç Osmanlılar Partisi'ne kadar bir dizim. Onlar şu anda ne iş görüyor? Çok kritik bir anda biz bambaşka bir partiyiz. A K P ile hiç alakamız yok. Tanımayız bile. Ama biz reisi çok seviyoruz. Reis bu ülkeyi çok iyi yönetiyor. Ondan iyisi yok. Ha onun karşısına çıkanlar mı oldu? Onlar haindir diyecek yan bağırışçılar diyelim en hafif anlatımda var Türkiye'de.
Hı hı.
Şimdi bu S H P'nin açılımı Sola Hakaret Partisi mi? Nedir? Yani tam da e, şu anda hani tam koymayalım adını ama e, bir, e, bir hakikaten bir film çeviri. Başına da iyi birini koymuşlar, bir filmciyi koymuşlar. Tabii film yönetmenlerini, film yapımcılarını ne olur yanlış anlamasınlar ama e, biz, bizim deyimler sözlüğümüzde hani sen bir film çeviriyorsun dediğimizde onun ne anlama geldiğini herkes bilir. Bu sinemacılara, sanatçılarımıza kesinlikle hakaret değildir. Ama yeni bir film çeviriyorlar. Bu İrem Hanım sizinle de geçtiğimiz dönem ara ara konuştuğumuz e, e, konulardan biri şuydu. E, bir otuz bir Mart'tan sonra evet tarihin akışı değişti. Bunu en iyi fark eden kim? Erdoğan. Ve buna karşı da önlemler arıyor.
Hı hı.
Ve Erdoğan için şu anda otuz bir Mart out, iki Haziran, iki Mayıs in. iki Mayıs ne? Özel'le, Özel'le Erdoğan'ın görüştüğü gün. Sonra on bir Haziran'da görüştüler. Belki bilemiyorum yirmi Temmuz'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Barış Harekatı'nın işte e, yıl dönümünde görüşürler mi? Onu öncelemeye çalıştı. C H P'nin zaferini aşağıya indirmeye çalıştı. Şimdi bütün bunların yanına böyle bir tablo geldi.
Hı hı.
Faili meçhul, faili meçhul.
Hı hı.
Genel Başkan'ın wanted diye aranacağı, duvarlara yazıp wanted diye aranacağı, ilanen e, görenlerin e, siyaset namına haber vermesi diyeceğimiz bir e, tablo oluşmuş oldu. Ben iki üç defa baktım.
Hı hı.
Başkan Burak Çelik, yani kurucular, yani bunlar e, hani e, e, hakikaten e, süreci ama dikkatlice izleyeceğiz. E, zaten Türkiye çok renkli bir ülke. Bütün mesele kendimizi bu ülkenin içinde ve yurtsever olarak hissetmek e, üzüyor. Yani bu ülkenin yurttaşı olmadan izlesek, izlesek e, muhteşem bir ülke Türkiye.
Peki Sayın Balbay, şimdi siz de e, Özel Erdoğan görüşmesinden söz ettiniz. Yazınızda da söylemiştiniz. E, e, Özgür Özel'in bir Esad'la görüşmesi e, de duyuruldu aslında. Tarih net değil ama bu ay içinde görüşüleceği de söylendi. Dolayısıyla orada belki bir Erdoğan Özel görüşmesi sizin de söylediğiniz gibi bir kez daha bu gündemle olabilir.
Hı hı.
Onu da sizin yazınızda bence önemli bir kısımda onu da izleyicilerimiz için aktarmış olalım. Son bu konuyu geçmeden evvel, çünkü Esad meselesine ilişkinde bir gündem var. Oraya da geçeceğim. Şimdi S H P'nin genel başkanının Burak Çelik'in bir açıklaması oldu. Dün katıldığı bir canlı yayında dedi ki, biz Türkiye'de DEM Parti hariç bütün siyasi partilerle görüşebiliriz. Çok kısa, bu geçmişteki S H P'nin siyasi bakış açısıyla uyumlu bir açıklama mı?
Şöyle diyeyim, yüz seksen derece zıt.
yüz seksen derece zıt. Yani S H P e, bedelini de ödedi. Ben o dönem gazeteciydim. Yani ve e, Cumhuriyet'in Ankara bürosunda haber müdürüydüm. Henüz temsilci olmamıştım. Sonra İstanbul'a geldim. Haber merkezi müdürlüğü yaptım Cumhuriyet'te. Ve Erdal İnönü e, o dönemin iktidarı Anavatan Partisi'nin o dönemin e, böyle e, Kürt kökenli yurttaşlarımızın ayrıca kendini ifade etmek üzere e, bir seçime girme çabaları vesaireleri falan e, kesintiye uğrayınca Erdal İnönü dedi ki bu kişiler mecliste temsil edilmeli. Yani çok önemli noktaya parmak bastınız. Bu kişiler mecliste temsil edilmeli dedi. Yani kimi S H P'ler ya bunu acaba işte partimize zarar verir mi? Verir vermez ama o kişiler mecliste temsil edilmeli dedi. Bunu diyen Kurtuluş Savaşı'nın iki numaralı isminin Atatürk'ün en yakın silah ve mücadele arkadaşı İsmet İnönü'nün oğluydu. Ve o bölgenin milletvekillerinin meclise girmesini sağladı İnönü. Bunun bedeli ne oldu biliyor musunuz örneğin? Karadeniz'de, Artvin'den Zonguldak'a bir milletvekili dahi çıkaramadı.
Hı hı.
İnsanlar farklı yorumladılar. Ama İnönü de görüşünü hiç değiştirmedi. Gerekliydi dedi.
Hı hı.
Burada Ahmet Taner Kışlalı'nın bir sözünü anımsatmak isterim. Ee, önceki gün doğum günüydü Kışlalı'nın. Ee, on Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda doğmuştu. Ee, ve yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda e, alçakta katledilen Ahmet Taner Kışlalı der ki, bir ülkenin bütünlüğü sadece toprak bütünlüğü değildir, insan bütünlüğüdür. Ve bir ülkenin bütünlüğü için o ülkenin e, genel siyasetine en uzak kesimler bile o ülkenin parlamentosundan bir şey bekleyebilmeli. Ki bütünlük olsun. Beklemezseniz bütünlük olmaz ki, beklemezseniz selamınız bile olmaz. O nedenle e, Erdal İnönü o dönemin gerek bedelse bedel ödemiştir. Ama e, o değerlendir, değerlendirilemedi. Başka bir konu. Benim çok üzüldüğüm bir süreçtir o. Yani ülke adına üzüldüğüm bir süreçtir. Mecliste çok tatsız bir süreç e, başladı ondan sonra. Ama e, bu, o S H P bu iddiada bir S H P'ydi. O S H P e, bütün Türkiye'yi temsil etme kaygısını taşıyan bir S H P'ydi.
Evet.
E, aslında usul usul e, ele geliyorlar. Yani demek ki fragman, birinci fragman tamam.
Evet, sizin de dediğiniz gibi zaten anlattıklarınız aradaki çelişkiyi çok net bir biçimde ortaya koyuyor. Biz de gelişmeleri izlemeye ve sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi bugünün bir başka önemli gündemine geleceğim. Geçtiğimiz günkü yazınızda tam olarak parmak bastığınız bir nokta vardı. Erdoğan-Esad normalleşmesi nasıl bir süreç olabilir? Erdoğan söylemlerini nasıl değiştirir derken Erdoğan sizi çok da bekletmeden Sayın Esed dedi ve dargınlığı bitirip yeni bir süreç başlatalım, kırgınlığı bitirelim dedi. Buna dair de bir görüşlerinizi alayım, sonra sonlandıralım.
Tabii şimdi aslında bazen en iyi izah tarzı mizah tarzı da olabilir. Ben Erdoğan'ın son konuşmasını dargınlığa giderelim derken aklıma Türk sanat müziğimizin o eşsiz güzellikteki bir şarkısının sözleri geldi. Bırak böyle kalalım bir dargın bir barışık. Nasıl olsa dünyada bütün işler karışık. Biraz da o hale getirdi Erdoğan ama olay da çok ciddi. İrem Hanım, sizin kuşaklara biz e, e, va, miras bıraktığımız en ağır sorun e, iç barış sorunudur ve bunun üstüne binen e, sığınmacılar sorunudur. Suriye sorunu değil bu. Sadece Suriyeliler sorunu da değil, iç barış sorunu. Çünkü bir kültür uyuşmazlığı, uyuşu, uyuşan uyuşmayan yanım. Örneğin Anadolu'dan e, bana bir, e, bir zaman zaman görüştüğüm bir kişi, şimdi Suriyelilerle o yerel halk, e, Türkler e, karşı karşıya gelince eğer tartışma büyür de e, Türkler biraz sayıcı artmaya başlarsa Suriyeliler ne demeye başlıyormuş biliyor musunuz? Slogan atmaya başlıyormuş. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan demeye başlıyormuş. Şimdi bunun gideceği yeri düşünün. Yeni Şafak gazetesinin iki gündür manşetini düşünün. Ümit Özdağ'ın düşüncelerinin çoğuna katılmıyorum. Ama bir kişi bir düşünce ifade ediyor. Ama nasıl bir linç, başka bir linç kampanyası gündemde. Hakikaten e, bütün değerlendirmelerimin dışında şimdi e, e, işin en hani nirengi noktasını şimdi söylemiş olayım. Dilerim diyalog başlar. İki, e, Suriye ile aramızda kırk düğüm var. Orta Doğu ülkeleriyle ilişkiler, Türkiye-Suriye ilişkileri, sığınmacılar, terörle mücadelemiz, Suriye'nin kuzeyindeki özerk alan, Rusya'nın e, bölgedeki ayrı ilgisi, Amerika'nın bölge planı, İran'ın Hizbullah'la dalması, ne kadarını sayayım? kırk, kırk düğüm var. İlk düğüm, ilk düğüm diyalog.
Evet.
Onu açtınız mı? Sonra alttaki düğümler açılabilir. Her şey bir yana, dilerim bir diyalog süreci başlar. Sonra belli bir olumluluğa gittiğinde de biz bütün her şeyi sineye çekeriz demeyelim, kenara koyarız. Bunun başarılı olması için gerçekten sizin kuşaklar için, yeni kuşaklar için e, düşüncelerimizi ortaya koyarız.
Hı hı hı. Sayın Balbay, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Çok güzel bir sohbetti yine.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşçakalın. Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, yıllar sonra yeniden bir anda ortaya çıkan S H P'yi konuştuk. Bugün Sosyal Demokrat Halkçı Parti yıllar sonra kurucusu kim, kimler kurdu, neden kurdu belli olmadan bir anda siyaset sahnesinde görüldü. Sonra e, kimin kurduğu, genel başkanın kim olduğu, partinin neyi hedeflediği de ortaya çıktı, açıklamalar yapıldı. Son bir açıklama var. S H P'nin genel başkanı Burak Çelik'ten dikkat çeken bir açıklama. Biz Türkiye'de DEM Parti hariç tüm partilerle görüşürüz dedi.
Bu da tabii Sayın Balbay'ın da ifade ettiği gibi geçmişte bildiğimiz S H P'nin anlayışıyla, siyasi anlayışıyla çok da taban tabana zıt bir açıklama olarak yorumlandı. Bunun yanında Erdoğan'ın e, Cumhurba- Suriye Cumhurbaşkanı Esad'a ilişkin açıklaması var. Katil Esed, Sayın Esed oldu. Erdoğan dedi ki dargınlığı bitirip yeni bir süreç başlatalım. Bu konuları konuştuk. Konuğumuz e, yazarımız Mustafa Balbay'dı. Şimdilik noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere.